Şu çıkışa doğru gidiyorum. Ben öğrendim. Burası benim. Şuralarda var mı? Ne oldu başkan? Muhtar yazmıyor, tarım yazıyor. Ben onu tutuyorum.
bin dokuz yüz doksandan beri Eskişehir'de ikamet ederdim. Kendim Anadolu Üniversitesi'nden emekliyim. Emekli olup köye gelirken muhtar olmayı kafama koymuştum. O yüzden ben muhtar adayıyım dediğimde ilk etapta çok tepki aldım. Bayandan muhtar olmaz. Bayan sen git evde otur. Muhtarlıkta işin ne dediler. Karşımda eski muhtarımız adaydı. Ben dedim tek oyda çıksa arkadaşlar ben adayım. Yok çekil dediler. Ben dedim çekilmem. Çekilmeyeceğim. Bir oyda çıksa dedim adayım. yetmiş beş seçmenimiz vardı. Ben otuz sekiz oyla muhtar oldum. Demek ki nasipmiş ve eski Seyit Gazi'de ilk ve tek şu ana kadar ilk bayan muhtar oldum. Ve bir iki projemiz vardı. Lavanta. Şimdi ikinci projemiz bizim safran. Şu anda on beş yirmi gün içinde bir de safran ekeceğiz köyümüze. Bir de onun denemesini yapacağız. İkinci projemiz baz istasyonumuzdu. Baz istasyon bizde çekmediği için büyük sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi baz istasyonumuzu da nasip olursa projeye alındı. dört ay içinde inşallah baz istasyonumuz da kurulacak. Tek amacımız şimdi bir imam evimiz kaldı. İmam evimiz yok. Onu da yaparsaydık ikinci dönemde adaylığımı düşünüyorum. Mahalleliden tabii karşı tarafın rakibinden çok tek tepki aldım. Bakın ne yapacak, ne edecek, bir iş yapabilecek mi, edebilecek mi? İyi kötü köyümüzün eksiklerinden bir iki eksiğimiz vardı, onları yaptık. Arazi yollarımız, işte köy içinde çeşme olluklarımız, kırda çeşme olluklarımız, onları Seyit Gazi Belediyesi tarafından onları yaptırdık. Tabii biraz işler ağır ilerliyor ama sonuçta oluyor. Ve nitekim de biz de yapmaya, her gün devletin kapısını aşındırmaya devam ediyoruz. Şimdiden sonra da yine devam edeceğiz.
Bak şuraya bir kağıt daha gelecek kadar. Bak şuraya kadar gelelim.
Yok, ben de düzenleme koyun. Evet.
Bu aşağı benim
Ama bu kadar gösterişli olan bir ilçe var. Mesela Çukurca'da falan sadece şey var, göl var.
İşte ben daha bile
Oraya kadar kağıt gelmez. Burasını şey yapalım bak bu.